26 Aralık sabahından herkese günaydın. Bugün Kripto Para Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Bugün XRP Ripple bünyesinde neler yaşanıyor? Onlara bakacağız. Peki dün gece neler yaşandı? Bitcoin rekor kırdı tekrardan. Onlardan bahsedeceğiz. Ardından dün ben neler yaşadım? Bir de onlardan bahsedeceğiz. O zaman gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle XRP Ripple'ın yaşadığı durumlardan bahsedelim önce. Ripple sahasında gerçekten büyük olaylar yaşandı. Büyük sarsıldı XRP Ripple. Peki neden sarsıldı? Önceki videomda bahsetmiştik zaten. XRP Ripple'a SEC'ten yani Amerikan Menkul Kıymetler'den bir dava açıldı. Bu davanın nedeni de bildiğimiz kadarıyla tabii ki satış ihlallerinden kaynaklı. Yani geçmişte yaşanan bir sözleşmelerden kaynaklı bir iddialar atıldı ortaya. Ve bu davanın ardından XRP Ripple'da arkadaşlar yaklaşık %50'ye ulaşan bir düşüş gördük. Yani XRP Ripple'ı büyük derecede sarstı aslında. SEC'te bu davayı açan başkanın ismi Jay Clayton'dı. Peki Jay Clayton 23 Aralık günü istifa etti. Ya arkadaşlar gerçekten farklı olaylar yaşanıyor SEC tarafında da. 23 Aralık günü istifa ediyor. 23 Aralık'ta peki SEC başkanının yerine kim geliyor? Kripto para dostu olan bir adam geliyor gerçekten. Elliot Roisman. Elliot Roisman ne yapıyor peki? Arkadaşlar görüyorsunuz 23 Aralık günü bugün istifa ediliyor. Elliot Roisman geldikten sonra büyük bir yükseliş geliyor tekrardan Ripple tarafına. Yani %50'lere yakın bir yükseliş yaşanıyor tekrar. Herkes diyor ne oluyor? Ripple bir düşüyor bir yükseliyor. Ama bu haberler çıkar çıkmaz anında yani bu %50 yükselişler arkadaşlar 3 saatte falan gerçekleşiyor. Çok hızlı oluyor yani bu olaylar gerçekten. Ardından mükemmel bir yükseliş yaşandı. Dün akşam itibariyle %26'lık bir düşüş yaşandı. Neden? Bunun nedeni de arkadaşlar Bitstamp XRP delist etti. Yani bu ne demek? Arkadaşlar şimdi bizim borsalarımız var biliyorsunuz ki kripto para oynanılan. Binance, Huobi, Coinbase, Bithumb, Bitfinex, Kraken, Bitstamp. Bitstamp burada 7. sırada, yani dünyada 7. sırada işlem gören bir borsa. Burada da 24 saatlik hacimsel para akışını görüyoruz zaten. Yani Bitstamp dünyada 7. sırada olan bir borsa. Bitstamp dedi ki dün XRP Ripple'ı ben listemden kaldırıyorum. Artık alım, satım yapılmayacak XRP Ripple'la. Bir darbede Bitstamp'tan geldi ve XRP Ripple bu hale geldi. Bu yüzden arkadaşlar eğer elinizde XRP Ripple varsa ve Bu borsalardan veya herhangi bir borsadan işlem yapıyorsanız bu borsaların Twitter sayfalarını veya internetten, web sitelerinden takip edin. Özellikle Twitter'dan paylaşıyorlar ve bildirimlerinizi açın. Çünkü böyle bir durumda kötü bir durumla karşılaşmayın. Elinizde Ripple kalır. Bu durumda ne yapacaksınız, nasıl bir dava olacak hiçbir şey bilemezsiniz. Hiçbir şey de elinizden gelmez büyük ihtimal. Bu tarz önlemlerinizi alın. Hangi piyasada işlem yapıyorsanız bunun bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ardından Bitcoin tarafına geçelim. Bitcoin'de dün gece tekrardan rekor kırdı ve hatta tekrar bir rekor geliyor gibi. Arkadaşlar aslında şöyle oldu. XRP Ripple'ı ben dün Twitter hesabında da paylaştım. Şu an çok gözükmese de şurada bir çizgi var. Ben bu alanda gideceğini düşündüm ve rekoru kıracağını düşündüm. Çünkü Ripple bu kadar sarsıldı. Ripple BTC paritesine bakıyoruz. Büyük bir düşüş var. Yani Ripple'daki gerçekten balinalar Bitcoin'e geçmeye başladı. Dominans artmaya başladı. Dedim ki rekor geliyor yani kesin. Ve arkadaşlar dün gece itibariyle yani bu aslında analizim gerçekleşmiş. Dün gece yaşanmış bir rekor kırmış ve yeni bir rekor tekrardan bekliyorum. Eğer özellikle Ripple tarafında tekrardan bir olay yaşanırsa Bitcoin'den arkadaşlar 20, 26 bin, 27 bin seviyelerine çıkabilecek kadar dominans kazanabilir. Bu yüzden arkadaşlar altcoin piyasalarında long işlem, short işleme giren arkadaşlar gerçekten dikkat etsin. Bitcoin ve dominansın etkisi çok fazla şu an. Yani gerçekten bir bullwhip efekt, yani kırbaç etkisi yaratıyor. Bitcoin arttıkça alt taraf tık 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 daha da kuvvetlenerek azalmaya başlıyor. Bu olaylara gerçekten çok dikkat edin arkadaşlar. Peki dün ben neler yaşadım? Dün sabah her şey çok güzel başlamıştı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben haberleri güncel bir şekilde takip ediyorum. Çünkü haberler benim için çok önemli. Bu haber takibinde neler oluyor? AVAX 23 Aralık günü saat 11'de Paribu'da işleme başladı. Yani alış satışa başladı. Takip ettim. Bakın arkadaşlar 23 Aralık tam saat 11'de AVAX'ın yükselişini görebiliyorsunuz. Yani şurada 11'de başladı. %20'lere yakın. %20 bir yükseliş gerçekleşti. Bu yüzden güncel haberleri takip etmek çok önemli. Buradan güzel paralar kazanıldı. Ardından dün neler oldu? Dün de arkadaşlar Maker dedi ki ben Paribu'da işleme giriyorum. Yine saat 11'de. Yani 25 Aralık saat 11'de tekrardan bir işleme girecek Maker. Ben tabii ki kurdum hemen alarmımı. Bekliyorum.
Arkadaşlar görüyoruz ki %10'luk bir yükseliş gerçekleşti Maker bölgesinde ve Maker gerçekten pahalı bir coin. 535 dolar civarlarında ve ben yaklaşık şuralardan aldım. 523, 523, 25 civarlarından. Arkadaşlar güzel bir satış oldu benim için. 500, en fazla 573 gibi rakamları gördüm. Ben 570'e profitimde koymuştum. Güzel bir karımı elde ettim. Kaldıraçımla da girmiştim zaten. Çıktım direkt piyasadan. Karımı aldım, çıktım yani. Bu durumlar çok önemli gerçekten. Çünkü neden? Siz kendi karınızı belirlemeniz lazım. Yükseldi, ha yükselecek, ha yükselecek derken arkadaşlar görüyorsunuz ki hemen bir pullback geliyor ve bu buralara kadar düşüyor. 572'lerden 550'lere kadar düşüyor. Bu yüzden açgözlü olmayın arkadaşlar. Belli bir kar marjınızı belirleyin kafanızda. Oraya stopunuzu koyun. Evet, ben bugün %5 karımı aldım. Gittim. Bu güzel. Bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Ama açgözlü davranırsanız çoğunlukla düşüşle karşılaşıyorsunuz ve bu sizi olumsuz etkiler ve cüzdanınızı da olumsuz etkiler. Her şey çok güzeldi arkadaşlar benim için de Maker. Ardından ben yine Twitter hesabından takip edenler bilir. Bitcoin yükselecek dedim. ADA yükselecek dedim. ADA'ya böyle bir grafik çizdim ve benim grafiğimden daha da önce yükseliş gerçekleşti ve buradan bir pullback gerçekleşti zaten. Ben buraya kadar falan tutacaktım %6,5 gibi. 3 ya da 5 kaldıraç girecektim. Paramı alıp ben yine ayrılacaktım. Ama arkadaşlar özellikle Waves'te de öyle. Waves'te de buralarda bir işlem başlattım. Buralarda bir satış gerçekleştirdim. Ama piyasaya 23 Aralık'ta dahil edilen GRT. Arkadaşlar GRT piyasaya yaklaşık 0.39-0.38 dolar civarlarına girdi. Ve gerçekten buralarda da güzel paralar kazandık. Önceki videolarımda var. Mutluyum. Çok güzel. Arkadaşlar buradaki yükselişler gerçekten çok fazla. Bu coin yeni piyasaya girdiği için yani buradaki yükselişler %45'e yakın yükselişler. Yani siz kaldıraçla girdiğinizde gerçekten güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Peki ben dün nasıl bir hata yaptım? Nasıl bir açgözlülük yaptım? Ve siz bu hataya kesinlikle düşmeyin. Tam şuraya geldiği sırada arkadaşlar ben bir saatlikte değil yaklaşık 15 dakikalık bir grafikte inceliyordum sanırım. Evet. Görüyorsunuz ki arkadaşlar ben buradan geldi tekrar buraya retestini yaptı zannettim. Fakat retestini tamamlamadan girdim ben piyasaya arkadaşlar. Retest çok önemli. Bizim için çok önemli. Retest yapar. Buraya tekrar gelir. Retestten sonra yükselmeye devam edince retest başarılı deriz ve biz coin'de piyasada işleme başlarız. O coin'i alırız yani. Ama arkadaşlar ben heyecana kapıldım ve GRT Buralar açtığı an büyük bir kaldıraç miktarıyla da girmiştim. Yani %30'lara yakın bir kar elde edecektim. Ve yüksek kaldıraçlarda girdim. Buna da çok dikkat edin. Gerçekten kaldıraçlar biraz kumara giriyor arkadaşlar. Girdim ve yükselecek, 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 yükselecek diye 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 arkadaşlar görüyorsunuz ki 0.33'lere, 0.34'lere kadar geldi. Gece 0.31'lere kadar düştü. Ben tabii ki artık yani lanet olsun dedim, sattım. Siz bu tarz durumlara düşmeyin arkadaşlar. Retest başarılıysa bakın burada da yine kırılımlar gerçekleşiyor ama retest başarılı olmuyor. Retest başarılı olursa siz piyasaya girin. Bu çok önemli bir olay. Yani arkadaşlar görüyorsunuz ki burada kendine bir kanal belirledi GRT. Sonra buradan bir kendine bir direnç belirledi. Ve direnci de yani tam olarak direnç de değil. Tekrar kendine direnç belirleyerek gidiyor. Bu kanalda arkadaşlar şelale gibi aktı gitti. Cüzdanım yandı birazcık. Retest başarılı olursa piyasaya girin. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Benim düştüğüm hataya siz de düşmeyin. Bunu paylaşmak istedim sizinle. Arkadaşlar o zaman çok daha vaktinizi almadan kendinize çok dikkat edin ve sağlıkla kalın diyorum. Görüşmek üzere.